Öncelikle size şöyle havayı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Acayip kapalı, acayip yağmurlu bir Zonguldak günü. Kalktığımızda bu kadar değildi ama şu an acayip bir hava var ve benim markete gitmem lazım. Bakalım nasıl olacak. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bir gün aradan sonra yine sizlerle beraberiz çok şükür. Dün neden video gelmedi? İnşallah kahveden sonra konuşacağız. Dün bizler için biraz stresli, biraz değil bayağı stresli bir gün oldu ama her günümüze şükürler olsun. Allah'ımıza şükrediyoruz tabii ki de. Sizler nasılsınız? İnşallah umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Allah iyilikler versin. Şimdi kahvaltıyı yaptık. Yağmuru size çektim. Gördüğünüz acayip bir hava var. Bir kahve içelim, kendimize gelelim. Bakalım gidebilirsem markete gitmem lazım. Dün çünkü evden çıkmadık. Eksiklerimiz vardı, almadık. Gidemedik daha doğrusu. Test vermiştik. Bilen arkadaşlar vardır Instagram'dan yakından takip edenler. Şimdi kahve olsun. Sizlerle birlikte kahveleri hemen burada böyle tabaklara, fincanları hazırladım. Yağlıkları falan makineye attım. Kızım da bugün evde, patates kızartmıştım. Buraları güzel temizledim. Dünden nohutla pilav vardı. Çok az kalmış onlarda. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi kahveyi sizlerle birlikte dolduralım. Kahveyi içelim. Şöyle kısacık bir konuşma yapayım. Ondan sonra da bakalım neler yapacağız. Evi falan süpürmem lazım. Ama işte böyle keyfim halim yok ama yapmak zorundayız tabii ki. Öyle bakalım, şimdi kahve olsun.
Beni bırak kendi halime, sana bu halim zor gelir. Düşünür
Kendi kendime, şu koca dünya dar geliyor. Beni bırak kendi.
Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi güzel yağmur eşliğinde kahveleri içelim, kendimize gelelim. Birazdan tekrar buluşuruz o zaman. Bakın böyle kahveleri aldık eşimle beraber yere oturduk. Karşımızda da manzara <laughs> var. Suyu içiyor pipetle. Bir yudum aldım. Gelirken böyle taşırdım tabii ki, döktüm. Bakın Y harfi çıktı. B harfi çıksaydı çok daha iyi olacaktı ama ben kahveyi içene kadar eşim çoktan kahvesini bitirmiş, suyunu bitirmiş. O çok seviyor kahveyi, zaten söylüyorum. Yerleri de görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle toz içinde her yer. İnşallah bugün evi şöyle bir toparlayacağız. Evet, o zaman bize afiyet olsun bakalım arkadaşlar.
Biz kahveleri içtik. Şimdi sizlerle şöyle kısacık bir konuşma yapayım. Ondan sonra da inşallah hava, yani yağmur birazcık fırtına durursa BİM'e gideceğim. Paşalara da gitmem lazım ama bakalım ne yemek yapacağım karar veremedim. Evet, birçoğunuz haberi var artık zaten biliyorsunuz. Elif kendisi de Instagram'dan paylaştı. Ben de zaten yazmıştım. Maalesef dün sabah, daha doğrusu bir gün önce kardeşim test vermişti, biliyorduk. Ama videoda ben dillendirmedim çünkü hani hiç içimden pozitif çıkacağını hissetmemiştim açıkçası. İlk testi negatifti biliyorsunuz. Bize geldiler, annem falan babam hep beraber oturduk, keyifli bir akşam geçirdik ama çok oturamadı zaten, böyle birazcık rahatsızdı. Neyse, bir gün önce test verdi. Sabah testinin pozitif olduğunu öğrendik. Ben hemen Elif'le iletişime geçtim. Kardeşimin sesi kötüydü. Elif'in daha da kötüydü. Dedim hani test yaptır ama tomografi muhakkak iste. Çünkü dedi ki göğüs kafeslerim çok sıkıştı Yeşim abla. Gece kötü oldum dedi. O da zaten çektireceğim Yeşim abla dedi. Neyse gitti, test verdi, tomografi çekildi. Test sonucu çıkmadan tomografinin iki ciğere de geçtiğini duyunca tabii ki hepimiz çok üzüldük. Eyvah dedik. Neden eyvah dedik? Ablamın da öyle oldu. Biliyorsunuz ablam hastanede yattı. Evde uzun bir süreçten geçti. Çok kötü bir Covid geçirdi. Beni sürekli izleyen arkadaşlarım, yakından takip edenler biliyorlar zaten. Aynı şeyler olacak diye bir evhamlandık. Kardeşimi aradım, ağlıyor, çok kötü. İnsan ne yapacağını bilemiyor. Biz de temaslıyız ama ben yemin ederim ne kendimi ne eşimi o an düşünmedim. Benim ilk gözümün önüne annem ve babam geldi. Eyvah dedim. Onlara geçtiyse biz yandık. Hemen annemi aradım. Ben demeyecektim güya. Bir baktım annemin haberi var. Siz nasılsınız dedi. Ben de dün inanın psikolojik mi ya da bir gün önce sırtım ağrıyordu. Ondan kaynaklı mı bilemiyorum. Grip gibiyim, boğazım ağrıyor, halsizim. Biraz moral bozukluğundan da oldu sanırım. Eşimin boğazı acımaya başladı. İkimiz de ter dökmeye başladık. Şimdi temaslı da olunca dedik test verelim. Çünkü hani tamam Elif'leri görmeyeceğiz ama annemle babamla bir araya geleceğiz. Allah korusun bizde bir şey varsa onlara geçer falan. Annemle babamın durumu da iyi çok şükür. Neyse biz eşimle hemen Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ne gittik. Testlerimizi verdik. Bizden kan da aldılar. Beşer tüp. Bilmiyorum neden kan alındı, onu da anlamadım açıkçası. Kanlar alındı. Ablam bir taraftan arıyor, annem arıyor, ben onları arıyorum falan. Dün böyle acayip bir kaos yaşadık yani. Allah kimseye yaşatmasın. Bu hastalıktan kurban olduğum Allah bir an önce hepimizi kurtarsın. Bugün de sonucumuz geldi. Yaren'i okula göndermedik sonuç gelene kadar. Yaren bir morali bozuldu. Eyvah dedi, 14 gün okula gitmeyeceğim. Aynı şeyleri yaşayacağız. Çocuğum çok etkilendi. Ama şükürler olsun eşimin de benim de testimiz negatif çıktı. Bugün daha iyiyiz. Dün hiçbir şekilde dışarı çıkmadık. Sadece test verdik, eve geldik. Bugün de evdeyiz. Birazdan bir BİM'e gideceğim ben işte. Aslında bugün bir ara dedim ki Barış'a, anneme mi gitsem? Yaren dedi ki anne gitme, birazcık daha iyi ol ondan sonra git dedi. Aklım annemde çünkü.
Bugün normalde Elif'e çorba getirecektim. Elif'le kardeşime tavuk suyuna çorba yapacaktım. Turşu falan getirecektim. İşte meyve falan sövme sayıp bir şeyler alacaktım. Ama onlar paça çorbası, pardon işkembe çorbası yiyeceklermiş. Biliyorsunuz bu illet hastalığa sarımsaklı, limonlu, sirkeli şeyler iyi geliyor. Turşu falan. Onlar da bugün işkembe yemeye karar vermişler. Ondan sonra et çıkardım. Yeşim abla çok şükür yemeğimi falan yapabiliyorum dedi. Allah tarafından da o durumda. Düşünsenize hani yatsa Rıza hasta, o hasta, gidip bir şey yapamıyorsunuz. Anca ne yaparsınız? Kapısına bir şeyler getirirsiniz. Annesi babası yakın, benim annem babam yakın, ben buradayım. Onlar sıkıntı değil ama bu hastalıkta öyle bir şey ki evde biri olacak ve size hizmet edecek yani. Zor oluyor. Nereden biliyorum? Eşimle kızım geçirdi. Ben iyiydim. Ben onlara hizmet etmesem benim eşim her zaman söylüyor. Sen olmasan biz iyi olamazdık diyor. Gerçekten bir kişinin iyi olması ve evdekilere bakması çok çok önemli. Dışarıdan hani onu getir bunu getirle olmuyor arkadaşlar. Ablamda da aynısı oldu. Elif Allah razı olsun kardeşimle getirdiler ama ablam sonuçta bir evin içinde yatakta kendi yaşadı yani. Zor, cidden zor. O yüzden dualarınızı eksik etmeyin. Duam herkesle birlikte, kardeşimle Elif'le de birlikte. Şu an bu hastalıkla uğraşan herkese Rabbim şifalar versin. Bir an önce benim kardeşim de Elif de sağlığına kavuşsun. Çocukların durumu iyi. O kadar üzülüyorum ki keşke gidip alabilsem ama alamıyoruz da. Hatta bugün Azra annesine yardım etmiş, evi süpürmüş. Elif'e tembih ettim. İş falan yapma dedim. Bırak, bol bol dinlenin. Ihlamur içiyorlar işte. Neydi o? Kozalak pekmezi, pardon kozalak şurubu siparişi verdiler. Organik sirke. Baya böyle ellerinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bugün yemek işini öyle halledeceklermiş. Gerekirse hani annem de yapacak. Ben de buradan gerekirse dedim ne zaman gece gündüz fark etmez arayın. Ne eksikse ne lazımsa getiririz. Öyle yani bu süreçte bu şekilde bitecek. Evet, eşimin de sayılı günleri kaldı. Evet, pozitif çıksaydı kötü olacaktı tabii ki. Onun günü uzayacaktı. Ne bileyim, artık hayırlısı diyoruz. Bir gün aradan sonra sizlerle birlikteyim. Vallahi öyle. Ne zaman ne olacağı belli değil. Bir gün önce size söyledim. Bugün çok mutluyum. Böyle çok keyifliyim. Öyle dediğimin ertesi günü muhakkak bir şey oluyor. Ama her günümüze hamdolsun. Allah bu günlerimizi aratmasın. Böyle işte arkadaşlar, durumları da iyiye gidiyor, şükürler olsun. En azından hani böyle yatak döşek yatmıyorlar. Evet kötüler tabii ki ama yine de kötünün iyisi yani, hamdolsun. Dünden beri yer demeyeyim gök demeyeyim bilemiyorum. Eşimle kan tahlili verdik söylediğim gibi. Benim kanım iyi çıktı. Birazcık eşimin karaciğer enzimlerinde yükseklik varmış. Ona da ablam baktırdı hemen. İstanbul'dan yetişti vallahi ablam. Eşimi de tekrar böyle artık burada mı olur, Ağrı'da mı olur tekrar gidip tahlil yaptırması gerekiyor.
Öyle arkadaşlar işte dünden beri bizde durumlar böyle. O zaman lafı ben daha fazla uzatmayayım. Üzerimi değiştireyim. Yağmurun da hiç dineceği yok. Birazdan yine size çekerim. Sanki deniz böyle üstüme üstüme geliyor gibi. Birazdan şöyle evi bir düzelteyim. Ondan sonra da bir markete gidip geleyim. Bakalım akşam yemeği neler yaparım ben de bilmiyorum. Gün içinde acayip bir yoğunluk var. Telefon trafiğimiz çok yoğun. Arayan aramayan herkesten Allah razı olsun. Mesaj yazan, Elif'in rahatsızlandığını duyup da hemen bana yazan arkadaşlar oldu. Siz beraberdiniz, bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Bizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an tek duamız onların bir an önce iyileşmesi tabii ki. Biz çıktık ama inanın yağmur dindi diye çıktık. Bir yağmur, bir fırtına. Şimdi biraz böyle hava duruldu. Paşalardan alacaklarımızı aldık. Şimdi eşimle beraber BİM'e gidiyoruz. BİM'den de bir iki alacağımız var. Oradan da eve gideceğiz bakalım. Öyle arkadaşlar. Bakın cuma günü de BİM'e bunlar geliyormuş. Şu annemin ankastre seti, kahve makinesi, kettle. Şöyle çok şık demlikle fincan, borcam, tava, fırın. Böyle göstereyim, ben de bakmış olayım. Evet, bu cumada bunlar geliyormuş. Ayakkabılık falan da var. Plastik ürünler var gördüğünüz gibi. Bir de bunlar geliyormuş. Elektrik süpürgesi, kahve makinesi, çay makinesi. Şimdi girelim. Yağmuru yedik, bir güzel geldik şimdi arkadaşlar. Aldıklarımı kısacık göstereyim. Hepsinden az az aldım. Şu gördüğünüz burası 200 TL tuttu. Yani 200 TL civarında tuttu. Şöyle 3-4 tane nar aldım. 5 kuruş diyecektim, tövbe yarabbim. 5 TL'ye düşmüştü. Domates ne kadardı söyleyeyim mi size? 14,90, 15 lira. Şaka gibi ama Yaren brokoli çok seviyor. Brokoli aldım. Birazdan haşlayacağım. Akşama inşallah yapacağım. O ne kadarmış? Bu da pahalı. 12,90, 13 TL. Yeni çıktığı için sanırım. BİM'de bu kendi tereyağı indirimdeydi. Pastalara falan da kullanırım diye 40 TL'ye inmişti. 1 kiloluk yağ aldım. Bir Yozgat'ta almıştım biliyorsunuz. Böyle kesip kesip buzluğa atmıştım. İyi oluyordu. Yine 12,90 muz. Benim aldığım 8,75 tutmuş. Muz aldım. Elma falan çok hoşuma gitmedi aslında. Elma falan alacaktım. Marul falan alacaktım ama oradakileri beğenmedim. Şöyle tost peyniri aldım. Yarın sabahları tost yapıyorum. Bir de bazen böyle domates falan yapınca üzerine peynir güzel oluyor.
Tostu da çok güzel olur bu arada.
Kimin?
Senin.
He, <laughs> anlamadım da ne diyorsun dedim, tövbe.
<laughs>
Arkamda bir de şeyi yapmaya çalışıyor Barış. O yüzden yani böyle dibimde. Bizim şu floresan vardı. Bilenler vardır. Yozgat'ta kullanıyorduk. Burası biraz loş oluyor akşamları da ona bir yer ayarlamaya çalışıyoruz. Maalesef burada priz yok.
Yarım kilo kıyma aldık. Kilosu 66,90'mış. Bizim aldığımız 34,65 tutmuş. Bir tane arpa şehriye aldım. Bak mercimek de alacaktım. BİM'e gittim. Bir tane kepek ekmeği. Yaren epeydir böyle almamıştık. Cips istedi. Bir tane patos aldık. Ve bu akşam köfte yapacağım için Pepsi aldım. Aldıklarım dediğim gibi 200 civarında tuttu. Şimdi bunları yerleştireyim. Eşim birazdan Nescafe istedi. Ona Nescafe yapacağım. Köfteyi yoğurayım. O dolapta dinlensin bakalım. Ve bir de güzel bir yayla çorbası yapalım. Köfteyi yoğurdum. Normalde dinlendirsem iyi ama vakit yok. Yani başka işlerim var. Vakit var da. Brokoliyi hemen yıkadım. Güzel suda bekletiyorum. Buraya da suyunu koydum. Birazdan inşallah haşlayacağım. Şimdi köftemi bayağı güzel yoğurdum. Şöyle şeklini vereyim. Streçe sarayım. Dolaba kaldırayım. Bu dinlenirken de ben brokoliyi haşlayacağım. Çorbaya karar vereceğim. Normalde arpa şehriyeli yayla çorbası yapacaktım ama brokoli de yoğurtlu olacağı için ondan vazgeçtim tabii. Artık bakalım. Az önce de kardeşimi aradım. Onunla konuştuk. Sabah Elif'le konuşmuştuk. Valla birazcık sırtları ağrıyor. İlaca başladıkları için ilaç birazcık hani kötü yapıyor insanı. Biz de içtik biliyorsunuz. Ama inşallah daha iyi olacaklar. Arkadaşından bal almıştı. Onlar falan gelmiş. Onları yemeye başlamışlar. Kekik çayı içmişler. Elif yemek falan yapabiliyor zaten dedi. İşte ben tekrar söyledim. Bugün normalde tavuk suyu çorbası yapacaktım. İstemediler. Elif mercimek yapmış. Yarın bakalım duruma göre haberleşeceğiz. Soğanlar büyük kalmış. Ona göre eşimle beraber gideceğiz inşallah. Kapıdan tabii ki. Babamlar falan da yakın Allah'tan da. Bakalım işte arkadaşlar, iyiler, daha iyi olacaklar inşallah. Demin Rıza'ya da dedim keşke kızları alabilsem dedim. İşte onlar da temaslı diyor. Onlarda da vardır diyor. Aynen dedim. Yoksa keşke alabilseydim. Gerçi Duru asla durmaz. Yaren, aman Yaren diyorum. Azra koşa koşa gelir de Duru durmaz. Duru Allah ayırmasın. Annesiz asla durmuyor. Asla. O yüzden hiçbir anne hasta olmasın gerçekten. Öyle işte arkadaşlar. Dün böyle elimiz kolumuz kalkmadı. O nohut yemeğini nasıl pişirdim, nasıl yaptım bilmiyorum. Ama bugün onlar birazcık daha iyi, biz de biraz daha iyiyiz. Elden bir şey gelmiyor işte maalesef. Bu hastalık öyle bir illet ki normal bir grip gibi değil ki gidesin, işini yapasın, hani yanlarında olasın, öyle bir imkan yok maalesef. Biliyorsunuz Yozgat'ta biz de yaşadık, kaldık. Bir de ben 2 kere karantinaya girdim. İlk eşim oldu. Karantinaya alındık, sonra Yaren. 2 kere karantina yaşadık ama hamdolsun. Darısı inşallah bizimkilerin başına. Herkesin başına.
İşte aşılı olunca birazcık daha hafif atlatılıyor. Şimdi bunun şeklini veriyorum. Dolaba kaldırıyorum. Çorbamı falan da yapayım. Barış öksürüyor yine birazcık. Ondan sonra eşimle şöyle bir Nescafe keyfi yapacağız. Ben daha bu arada evi süpüremedim. Birazdan süpürürüm inşallah. Fırında böyle patatesle baharatlı yapacağım için uzun anne şekli vermedim. Bir de her zaman söylüyorum, Yaren maydanoz sevmediği için köfteye maydanoz koymuyorum. Belki ne kullandığımı soracak olan arkadaşlarım olur. Soğanı güzel rendeledim, suyunu sıktım, sarımsak rendeledim. Kimyon bol koydum, karabiber, kırmızı biber. Ekmeğim yoktu bayat, galeta kullandım. Tuzunu falan da koydum. Güzel yoğurdum, köfte hazır oldu. Şimdi güzel bir şehriye çorbası yapacağım. Onu yapmadan önce sosu açtım. İlk defa yaptığım sosu sizlerle paylaşayım istedim. Bakın. Salça gibi o kadar güzel ki ben de ilk defa kullanacağım. Ekmeğe sür ye. Aslında evet, kahvaltılarda yenmez mi ki? Yarın bir sabah deneyeyim ben bunu. Şimdi tencereme boşaltayım, birazcık tereyağını falan da ekleyeyim. Biber salçasını böyle azıcık ekleyeceğim. Tenceremin burasına bir şey kalmış, çizildi zannettim de. Çorbamı da yapayım. Hemen burada yıkadığım, süzdüğüm brokoli, havuç var. Bunları da haşlayayım. Mutfakta işlerimi yavaş yavaş yoluna koyayım bakalım. Evet, hava nasıl karardı görüyorsunuzdur. Şimdi Nescafe yaptım. BİM'den şöyle bir tane kazandibi almıştım. Gösterdim mi tam hatırlamıyorum. Şimdi eşimle beraber salona geçeyim. Bir kahve keyfi yapalım. Bu arada ikindi ezanı da okunuyor. Devirmezsem inşallah geliyorum Barış. Sehpam falan vallahi toz içinde. Birazdan yapacağım inşallah. Evet, havayı da şöyle göstereyim size. Biz geldik, fırtına falan gitti. Bayrak nasıl güzel dalgalanıyor. Çok şükür bugünkü akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Çorbamız böyle, rengi falan tadı çok güzel oldu. Dünden pilavım vardı, onu da tabağa aldım ısıtıp. Brokolinin üzerine böyle tereyağıyla kırmızı toz biber kızdırdım. Burada da fırında yapmış olduğum patates köftem, soğanlarım, biberlerim hazır. Turşu da çıkardım. Salata yapmadım. Nedense bu ara bizim evde salata yenmiyor. Evet, şimdi soğutmadan benimkiler baba kız, belki ses geliyordur, sinema keyfi yapıyorlar. Hemen yemekleri getireyim, karnımızı doyuralım, boş tencereleri falan boşaltayım, buraları toparlayayım. Sonra sıcak sıcak bir çay suyu koyalım. Bize afiyet olsun, şifa olsun inşallah.
Yemekler yendi, üzerine güzel bir uyku çekildi. Oturduğum yerde uyuyakalmışım. Eşim de üzerime battaniye örtmüş. Yarene ve eşime un helvası sözüm vardı. <clears throat> Pardon. Şimdi onu yapacağım. Burada 2,5 su bardağı su var. 2 su bardağı da şeker var. Normalde 3 su bardağı iyi geliyor ama benim eşim böyle bir tık kuru seviyor. Burada da 1 çay bardağı sıvı yağ var. Pardon, pardon. Evet doğru. <laughs> 1 çay bardağı sıvı yağ var. 100 gram da, daha doğrusu tam 100 gram değil de 75 gram kadar tereyağı var. Bu eridikten sonra 2 su bardağı un ekleyeceğim. Güzel bir şekilde kısık ateşte kavuracağım. Ondan sonra da bu ısıttığım şerbetle buluşturacağım. Şeker erisin, şerbeti kapatacağım. Daha şeker erimedi. Oraya da çay suyunu koyduk. Ve bulaşık makinesinde 6 dakikası kalmış. Vallahi uyumuşum. İyi geldi ama böyle bir sersem gibi oldum tabii ki. Şimdi unu ayarlıyorum bir taraftan. Evet, şöyle alayım. Bakın rengini göstereyim size. Yarım saattir kavuruyorum kısık ateşte. Birazcık eşime verdim. Böyle kavrulmuş un çok sever. Bu arada bulaşık makinesi bitti. Onu da açtım. Şimdi ben burada dökeceğim. Normalde altını kapatmıyorum ama böyle şerbetim birazcık ılıdı. Zaten kaynatmadım şeker eriyene kadar. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Yakmayalım kendimizi. Böyle hızlı hızlı eze eze karıştırmak bunda önemli. Ocağa sıçramasın diye buraya aldım. Birazcık daha dökeyim. Bakalım. Çayı da demledim. Altını kapattım. Bu akşam da Perşembe gecesi ölmüşlerimizin ruhuna gitsin inşallah. Oh, mis gibi oldu. Bence hiç ocağa tekrar almama gerek yok. Kıvamı da bu şekilde güzel. Dediğim gibi şu kadarcığı kullanmadım. Benim eşim bayağı bir kuru seviyor bunu. Bu iyidir bence. Şimdi Kapağını kapatalım. Şöyle sıçradı. Tadı çok güzel olmuş. Ben bunu pekmezli çok seviyorum da Yaren pekmezli sevmiyor. O yüzden pekmezli yapamıyorum. Tamamdır. Tencerenin kapağı neredeydi? Evet, dumanı üstünde helvalarım böyle mis gibi hazır arkadaşlar. Kaşıkla hemen aldım. Birazcık daha tencerede var. Şimdi çayı da servis yapacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Ucundan baktım. Şimdi ben böyle sıcak sıcak çok seviyorum. O yüzden çok bekletmedim. İçeri gidelim. Üzerine çekilmiş ceviz vardı. Birazcık da tarçın serpiştirdim. Ve helvamız mis gibi hazır. Bize afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet, şifa olsun inşallah. Evet arkadaşlar, saat 11.30 oldu. Kapanışı yapacağım. Helvayı yedik, çok oldu. Çayı içtik. Birazdan bulaşık makinesini boşaltacağım. Gerçi boşalttım galiba bulaşık makinesini. Vallahi bugün böyle kafam iyi değil. Ne yaptığımı ne ettiğimi de bilmiyorum. Bir saniye. Aynen, boşaltmışım. Kirlileri koymaya başlamışım bile. Bir an kafam gitti. Az önce ablamla konuştuk. Sık sık kardeşimle Elif'le de haberleşiyoruz. Öyle arkadaşlar, bir günü daha bitirdik. Biliyorum ki birçoğunuz dua edeceksiniz. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Dualarınızı eksik etmeyin. Bizim dualarımızda hasta olan kardeşlerimizle, tanıdık tanımadık herkesle, Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Evet, o zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Ne diyeyim, bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah bundan sonraki vloglarda güzel haberlerle, müjdeli haberlerle sizlerle birlikte olurum. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.